Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz birlikte Nulls Brawl'da karakterler bize bakıyor. Onu deneyeceğiz çünkü Brawl Stars'ta karakterlerin yarısı yok. O yüzden şu anda kırk beş karakterimiz var. Şeyi de sayarsak, Bell'i sayarsak ama Belle bilmiyorum. Belle gelmedi daha Nulls Brawl'la. O yüzden kırk beş karakteri şimdi dostluk maçında deneyeceğiz arkadaşlar. İlk önce Mor Cennet'i seçmemiz gerekiyor ve karakterleri kapatıyoruz. Sadece iki kişi kaldı. Şimdi ilk karakterimiz ilk karakterimiz olan ben de Piper'la başlayalım arkadaşlar. Ben de Piper'la öyle gidiyoruz işte. Yanımda kim başladığını göremedim. Onu öldürüp direkt başlayacağım. Max. Max'i de deneyeceğim bugün. Ha, tamam. Şimdi onu öldüreyim ben. Çünkü bana sıkıntı çıkartır bu. Oo, onun yanına atlayacağım. Alt tarafa bak vurunca şey çıkıyormuştur. Şimdi ilk önce buraları vurmamız gerekiyormuş. Sonra üstte, sonra alt. Üst. Lan. Ya ay tam da altı vurduğumda. Tam böyle de oluyormuş. Piper bize bakmıyor arkadaşlar. Onu görmüş olduk. Neyse gidelim. Piper bize bakmıyormuş. El Primo. Ben niye sessiz oldum dersiniz arkadaşlar? Çünkü bize bakmıyor. Vururken. Arkadaşlar vururken dikkat ettiniz mi? Bakın vuruşlarında yukarı bakıp aşağı indiriyor. Yani direkt aşağı indiriyor. El Primo bakmıyor arkadaşlar. Şaka yaptım. Kuro bak, Kuro bakma olasılığı var. Kuro'nun gözleri yanında olduğu için bize bakıyor. Bize bakıyor. Kuro bize bakıyor. Çok kötü. Efsanevi bir karakterde bu olmaması gerekir. Bay bay kardeşim.
Arkadaşlar az önce karşım geldiği için. Arkadaşlar bu Crow da bakıyor ya. Efsane bir karakter olmaması gerekir. Çünkü ben Crow'u çok seviyorum ama Leon'dan daha az seviyorum. Aa, Edgar. Sevdiğim bir karakter. Piper. Edgar tabii ki sevdiğim karakter. Bakmıyor. Güzel. Edgar ama kameraya doğru bakıyor. Ve en tehlikeli karakterlerden biri arkadaşlar Penny. Çünkü Penny bakıyor, ben denedim az önce, göstereyim size. Aa, Crow geldi lan. Arkadaşlar şimdi bura. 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 Selamünaleyküm. Bakıyor bakın, yüz ifadesini gördünüz mü? Alta doğru vurduğumuz anda bu güzel bakıyor. Bu çok kötü bir şey. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum.